O anası yok mu o anası? Vuracağım oğlum. Bizi mahveden o. İkisini de alnından vuracağım. Şuradan böyle dan dan vuracağım.
Nereye vuruyorsun oğlum ya?
Çocuk musun Selami? O avukat yönlendiriyor bunları. O ne cambaz herif o.
Onu da vuracağım. En çok da neye bozuluyorum biliyor musun arkadaş? Şu Cavit hıyarı duyacak şimdi bunları. Şakır şakır göbek atacak.
Etme bulma dünyası. Selami de aldı tezkereyi.
Ama havasından yanına varılmıyor baba. Baksana şu surata ineğin.
Siz de erkek olup bir iş beceremediniz ki oğlum.
Konuşma öyle kadın.
Başlarım senin tekirinden de barbunundan da ha.
Ay ne dedim şimdi ayol?
Deme.
Aa.
Ne karıştırıyorsun erkekliğimizi erkekliğimizi? Bunlar da bize kaldı baba.
Geçmiş olsun Selami.
Ne geçmiş olsun be? Hasta mıyım ben Ziver abi? Çekil ya.
Geldiler, geldiler.
Rafet Bey, Rafet Bey izin verirseniz birkaç soru daha sorabilir miyim?
Sevgili arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Nazan Hanım gördüğünüz gibi son derece yorgun, dinlenmesi gerekiyor ama çok kısa bir şeyse neden olmasın?
Sevinç, kim bu adam kız?
Avukatıymış anne. Ay ne yakışıklı adam.
Aa, pek sıkı fıkılar. Yoksa bunun da mı işi pişirdi şimdi de?
Vallahi galiba anne günah boynuna neredeyse içine düşecek baksana.
Aa, televizyoncular da gelmiş, meşhur oldular.
Medyamızla ilişkilerimiz her zaman sıcak olacak. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hadi.
Bay bay.
Geçmiş olsun diyelim mi Necla'cığım?
Yok anam nerede?
İş uzadı Melahat. Hakim Cavit'i dinlemeye karar verdi. Eski kocası olaraktan.
Aman Latife, iyi sen de her bir şeyi anlat bari.
Aa.
Rafet Bey buyurun. Evimizin kusuruna bakmazsanız size bir yorgunluk kahvesi ikram edelim.
Aman efendim rica ederim. Memnuniyetle. Ama yakında her şeyiniz olacak. Nazan Hanım triplex villalarda oturacak inşallah.
İnşallah. Buyurun, buyurun, buyurun.
İnşallah.
Tüh salak. El alem ikinci kocayı boşuyor. Sen hala bir koca bulamadın.
Aman anne.
Yürü.
Al iç şunu.
Bu iş seni berbat etti be oğlum. Hayırlısıyla bir kurtulsan.
Mikrop bunlar, ikisi de mikrop. Sus lan.
Yanlış mı söylüyorum abi? Delikanlı adamız icabında.
Ya bırak şimdi delikanlılığı melikanlılığı karıştırma Enver.
Dilber Başak, 3 yıldır evliyim ama hala bakireyim dedi.
Lan moruk! Sen bizimle dalga mı geçiyorsun ha?
Ne dalgası evladım? Gazete okuyorum şurada.
Gazete okuyormuş, başlarım senin gazetenden ha. Çık dışarı, çık!
Müşteri kovulur mu evladım?
Senin gibi müşteri kovulur. Olmaz olsun hadi, çık dışarı!
Rasim Bey sinirler gergin, kusura bakma.
Tamam, tamam abicim, kapatın dükkanı, müşteri falan istemiyorum. Kapat! Hadi beyler, hadi yallah! Yallah! Hadi cenazemiz var, kapalıyız bugün, hadi! Tamam. Hadi canım, yallah yallah, hadi hadi hadi! Kapat, televizyonu da kapat! Kapat! Televizyonu da kapat!
Hoş geldin abi. Bak dünkü Hürriyet gazetesinde resminiz çıktı, gördün mü?
Nesini göreyim lan? Rezil olduk be. Kilitle şu kapıyı. Kapat. Zinciri de tak ha. Perdeleri de kapat. Tam bitti. Kimseyi almayın içeri. Televizyoncu, gazeteci, masteci istemiyorum artık. Kapat lan şu televizyonda.
Ara haberler var ama şimdi abi.
Lan kapat dedim. Kapat. Bundan sonra kapı önüne, pencere önüne çıkmak falan yok. Gidiyoruz bu mahalleden.
Aa, delirdin mi sen evladım? Bir kıçı kırık kız yüzünden mahalle mi terk edilirmiş ama?
Ya tamam anne, kes, kes. Tamam. Ben kararımı verdim. Bitti bu iş. Gidiyoruz. Şu bendeki kadere bak be. Kala kala hıyar Cavit'in eline kaldık.
Aynen, aynen. Derya kuzusu bunlar, canlı. Ya geldi sanki.
Abiciğim siz bir dakika. Hayırlı işler.
Eyvallah.
Duydunuz mu?
Hayrola, yine ne oldu?
Dava bitmemiş.
Lan başlayacağım bu davadan ha.
Bitmemişse bitmemiş lan. Bize ne davadan? Hakim seni dinlemek istiyormuş abiciğim. Beni mi? Ne yapacakmış beni? Tanık olarak. Tanık mı? Ne diyecekmişim ben mahkemede?
Lan boşanalı 2 yıl oldu. Hala yakamızdan düşmedi bu karılar be.
Baba, ne yapacağım ben şimdi?
Eşek kadar oldun. Ne yapacağını ben mi söyleyeceğim sana?
Cavit abi.
Ne var lan?
Televizyondan geldiler, seninle konuşmak istiyorlar.
Ne konuşacağım oğlum ben şimdi onlarla?
İki kelime be oğlum, rica ettiler ya.
Dur o zaman.
Ne söyleyecek bu Cavit şimdi hakime ha? Allah kahretsin onu.
Aman efendim ne derlerse desinler. Artık karar değişmez. Bir celsede bitecek bu iş.
Hadi inşallah. Ahlaksız karı. Yine kim bilir ne dolaplar çeviriyor.
Aman teyze sus. Cıngar çıkarır bunlar.
Göreyim seni oğlum. Güzel konuş.
Ne söyleyecektin baba?
Gene mi unuttum lan?
Büyücü karı. Duyarsa duysun, benim kimseden korkum yok.
Tamam, sakin olalım.
Cavit abi bize bakıyorlar.
Bakalım şimdi bu hıyar içeride nasıl konuşacak?
Boş ver oğlum, ne anlatırsa anlatsın.
Öyle demeyin, tanıklığı mahkemeyi etkileyebilir. Ağzını bir yoklasanız.
Kim? Ben o hıyarla konuşmam.
Ölüm yok ya ucunda oğlum. İşine yarayacaksa merhaba diye geçsin gitsin.
Tabii lan, doğru söylüyor. Oğlum kalkar şimdi bir hıyarlık eder, gebertirim, elimde kalır.
Ne gebertmesi lan? Adliye burası. Baksana ortalık kamera mamera dolu ya. Hayret bir şey.
Konuşsam mı? Lan bana bak.
Ne var?
Atışmak gibi olmasın ama içeride her şeyi apaçık anlatacak mısın?
Apaçık anlatacak mısın ne demek lan? Biz yalan mı söylüyoruz burada?
Ya ben onu demek istemedim.
Ne demek istedin ya?
Yani diyorum şöyle dobra dobra erkekçe.
Erkekçe ne demek lan?
Erkekçe diyorum ha.
Erkekçe ne demek lan?
Gel onu yer. Bırak lan diyorum lan.
Attırın! Alacağım şimdi ikinizi de ayağımın altına. Beceriksizler!
Ay anne çok korkuyorum ya.
Korkacak bir şey yok. Bir an kurtulacaksın bu iki yaratıklardan tek bir celsede.
Hadi. Davacı Nazan Korkmaz, vekil avukat Rafet Titiz.
Abi de gebertirsin ya.
Davalı Selami Korkmaz, vekil avukat Recep Kadro.
Geldim, geldim, geldim. Bir dakika.
Sessiz beyler. Yol açın, yol açın. Evet, sakin beyler, sessiz. Şöyle biraz geri çıkın.
Hadi oğlum, göreyim seni.
Baba, hakim ne soracak şimdi bana içeride?
Ben ne bileyim ulan. Hakim çağırmış. Ne sorarsa açık açık anlatacaksın.
Tamam.
Dur bakalım.
Büyücü karı geberemedi.
Susalım. Tanık Cavit Durak burada mı?
Bir dakika şuradan yol açın, yol açın, yol açın. Tanık Cavit Durak!
Hadi yürü.
Hakim Bey.
Sallanma oğlum, yürü. Şurada dur.
Beceriksiz sünepe utanmadan ne anlatacak acaba? Kız okşan, intikam almaya gelmiş bunlar.
Adın?
Cavit.
Soyadın?
Durak.
Baba adı?
Salih.
Doğum tarihi?
14 Haziran 1974.
Tarafları tanıyor musun?
Tanıyorum.
Peki taraflarla bir akrabalığın var mı?
Yok.
Doğru söyleyeceğine namusun ve Allah'ın üzerine yemin eder misin?
Ederim.
Peki. Şimdi olaylar hakkında ne biliyorsan anlat. Nazan Korkmaz'la daha önce evliymişsin.
Evet efendim. Evliydik ama boşandık maalesef.
Bırak şimdi maalesef evladım bak. Mahkeme seni 365 gün içinde erkeklik görevini yerine getirmediğin gerekçesiyle...
Erkekliğimi karıştırmayalım. Erkeklikle bilgisi yok. Yani...
Benim sorduklarıma cevap ver.
Özür dilerim.
Gerekçesiyle eşi Nazan Durak'tan Kadıköy 2. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin 28.6.97 tarihli kararıyla boşamış olup...
Evet, boşandık maalesef.
Selami Korkmaz'ı tanıyor musun?
Tanıyorum maalesef.
Bırak oğlum şu maalesefi. Bak Nazan Korkmaz şimdi de aynı gerekçeyle Selami Korkmaz'dan boşanmak istiyor.
Vallahi ona bir diyeceğim yok Sayın Hakimim. Yalnız ben o zaman da mahkemeye göstermiştim. Bugün de gene göğsümü gere gere gösterebilirim. Benim erkekliğim efendim bakın burada raporla tespit edilmiş durumda.
İzninizle Sayın Yargıcığım, olay burada saptırılıyor. Medyanın değerli mensuplarını da göstermek isterim. Buyurun, buna ne diyeceksiniz? Nazan Korkmaz'ın bakire olduğuna dair adli tıp raporu elimizde.
Olmaz öyle şey hakim bey. Oyuna getirildik. İki tane koç gibi delikanlı. Hadi ben şey edemedim bu kadını. Bu da mı?
İtiraz ediyorum Sayın Yargıcım, müvekkilem kadın değil, kız. İşte adli tıp raporu elimizde, isteyen bakabilir. Çok rica ediyorum, komplekslerle konuşmayalım. Objektif olalım.
Otur yerine. Ben söz vermeden konuşma. Mahalle kahvesi değil burası.